Organik atıkların sürdürülebilir bir şekilde tekrar doğal döngüye kazandırılmasında en etkili ve başarılı yöntemlerinden birisi kompost yapmaktır. Kompost makinesi ile atıkların çevreye zararlı etkilerini azaltarak çevre dostu bir yolla geri dönüşümü sağlamaktayız. Kompostun toprak ekosistemindeki canlıların sayı ve çeşitliliğine katkısı, bitki gelişimine olumlu etkileri, toprağın su tutma kapasitesini artırarak sulama ihtiyacında azalma sağlaması gibi çevresel faydaları vardır. Bizler de elde ettiğimiz kompostu tesisimizin bahçesinde peyzaj çalışmalarında kullanıyoruz. Böylece topraktan aldığımızı yeniden toprağa vererek sürdürülebilirlik yolunda en büyük adımı atmış oluyoruz. Yaşanabilir bir çevre için ekosisteme nefes olmayı sürdüreceğiz.